Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Sabahları börekçilerde bol bol gördüğümüz bu kol börekleri, bayıla bayıla yediğimiz bu kol börekleri sonradan bir hafif midemize oturuyor, dokunuyor sanki içine kullanılan yağdan olsa gerek. Şimdi biz bunu evde tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla birlikte ev hijyeninde kendimiz böyle içimize sinesine yapacağız ve birazcık böyle yağından da kısmaya çalışacağım. Olabildiğince yağsız yapmaya çalışacağım. Öncelikle hamurunu un, su, tuz şeklinde yoğuralım. Ben hem gramaj hem milim ölçüsünü hem de bardak ölçüsünü hem buraya hem de açıklamalar kısmına yazıyorum. Mutlaka ama mutlaka gluteni fazlaca olan iyi bir marka un kullanın. Ben bizim un kullanıyorum, Hekimoğlu un kullanıyorum. Ya da hangi böyle markalı bir unun birinci sınıf baklavalık böreklik ununu kullanıyorum. Size şöyle bir kıvam göstereceğim. Hafif serte yakın yumuşak, yani çok yumuşak olmasın hamurunuz çünkü dinlendikçe yumuşayacaktır. Bir saat boyunca dinlenen hamurumu e, bezelere ayıracağım. Şimdi bu dinlenmeden önceki yumuşaklığı, bakın şöyle elimle gösteriyorum ve bunu ağzını kapattığım bir kapta bir saat boyunca bekleteceğim. Bir saat sonraki halini şöyle göstermek istiyorum. Bakın hafif yumuşamış. Şimdi bunu e, isterseniz masanızın büyüklüğüne göre daha büyük ya da daha küçük bezelere de ayırabilirsiniz. Ben sekiz adet beze hazırladım. iki yüz gramlık hemen hemen neredeyse. Şimdi bunu elimle yuvarlıyorum ve oklava yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Yağladığım zaman her tarafının eşit şekilde açılması için elimle değil de oklava ile açıyorum. Her birini biraz böyle büyüttükten sonra diğer tarafta yüz elli gram kadar tereyağını erittim. Biraz ılımasını sağladım. İçine şimdi sıvı yağ dökeceğim. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ yeterli olacaktır. Sizler dilerseniz yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Ee, birazcık mutlaka tereyağı içinde koksun istiyorum. Şöyle bir kaşık kadar tereyağını iki bezenin arasına dökmeniz yeterli gelecektir. Ben şöyle ikişerli olacak gruplarda diğer tezgahıma bunları dizdim. Yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca bu şekilde bekleyecekler. İyi bir marka un kullanırsanız, birinci sınıf baklavalık böreklik un kullanırsanız ve dinlenme sürelerine riayet ederseniz hem hamurken hem de bu şekilde yağlanmışken çok kolay bir şekilde açılacaktır. Oklava ile bu kadar kısa sürede bu kadar ince bir hamur açmak mümkün olmuyor açıkçası. Şimdi ben size şöyle göstermeye çalışacağım. Biraz e, bir kaşık kadar yağ daha üzerine gezdirdim. Şimdi böyle kenarlarından yavaş yavaş çektiriyorum. En uç kenarlarından çektirin, ortası bu şekilde inceleyecektir. Bu şekilde bir masadan yardım alırsanız, masayı her çektiğinizde yapıştırırsanız Diğer tarafı çekene kadar biraz daha yağ emip biraz daha esneyecektir. Baktınız böyle hafif yırtılmaya başladı, iyice inceldi, artık açmayı bırakabilirsiniz. İçine istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben bugün böyle bol soğanlı kıymalı bir harç hazırladım. Bütün börek harçlarını topladığım videoyu da buraya ekleyeyim. İstediğiniz iç harcına buradan bakarak ulaşabilirsiniz. Her tarafına gelecek şekilde kıymalı harcımdan şöyle bol bol döktüm. Şimdi ilk olarak böyle zarf şeklinde gibi kapatıyorum. Uç uca gelecek şekilde kapatıyorum. Daha sonra bir ucundan başlayarak rulo şeklini veriyorum. Bakın içinde bir hava boşluğu oluşuyor. Bu hava boşluğunu hiç patlatmıyorum. Çünkü böyle bu şekilde çok güzel içi e, kabaracak, havalanacak. Hiçbir şekilde hamur olmayacak. Şöyle yakın çekimle de yine göstermeye çalışayım. Bakın içine nasıl hava doluyor. Bunları tepsiye dizerken bir kenarda beklediği için biraz daha yağla birlikte esniyorlar. Böyle tepsinin boyutuna göre çekiştire çekiştire tepsi boyutuna getirdim. Üzerine sadece birazcık böyle daha yağ elimle gezdirdim. Ve yüz seksen beş yüz doksan derecede alt üst ayarda böyle içini çeke çeke pişmesini sağladım. Bu böreği yapmışken biraz fazla yapayım, buzluğa da atayım derseniz çiğ olarak saklamaya uygun bir tariftir. Bu şekilde böyle tepsiyle birlikte dondurabilirsiniz ya da böyle bir tepside aralıklı bir şekilde dondurup dondurduktan sonra da poşetleyebilirsiniz. Çıkarttıktan sonra hiç çözülmesini beklemeden fırınlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şahane kabarmışlar. Fırından ilk çıktığı zaman çatır çıtır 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 oluyor. Daha sonra birazcık yumuşuyor. Bu börekçilerde gördüğünüz kıvama geliyor. Şimdi ben ara katlarını şöyle göstermeye çalışacağım bir bir yakın çekimle. Şahane oldu. Çok lezzetli oldu. Hiçbir katı bir katına yapışmadı ve böyle o börekçilerde yediğiniz böreklerin lezzetinden bir fark attı. Çünkü tereyağlı, sıvı yağlı, evde midenizi rahatsız etmeyecek yağlarla yaptık. Ve umarım sizler de bu nefis böreği denersiniz, beğenirsiniz, beğenilerinizi bizimle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.